Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bardak undan un helvası nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. 125 gram tereyağımı tencereme aldım ve erimesini bekliyorum. Orta ateşte eritelim. Yağımızı yakmayalım arkadaşlar. Yağımız tamamen eridikten sonra 1 su bardağı unumuzu ilave edelim. Kavururken sabırla kavurmanız çok önemli. Çünkü bu işlem biraz uzun sürebilir. Yaklaşık 10 dakika kadar rengi kahvemsi kahverengi olana kadar kavuralım. Biraz eliniz yorulabilir ama gerçekten tadına hayran kalacağınız bir helva tarifi. Bu zorlu aşamayı unutacaksınız. Bir yandan da şerbetimi hazırladım. Diğer bir ocakta 1 su bardağı su, 1 su bardağı toz şekerimizi eritelim ve şerbetimsi bir kıvam haline getirelim. Sadece biraz ılıması yeterli olacaktır. Ve tekrardan kavurmaya devam edelim. Bu helva sütsüz yapılması büyük bir kesimin beğenisini kazanacaktır eminim. Oldukça az malzemesi olan bir tatlı tarifidir. Herkesin evinde bulunan malzemelerle güzel bir tatlı tarifi veriyorum. Hemen çat kapı gelen misafirlerinize 10 dakikada yapabileceğiniz bir tatlı tarifi. Şu an videoda gördüğünüz hali yaklaşık 5 dakikadır kavrulmuş hali. Rengi hafiften dönmeye başladı. Siz de fark etmişsinizdir. Ve tekrardan sabırla kavurmaya devam edelim. Kısık ateşte olmasına dikkat edelim. Kolay yapımı ve ilk defa deneyeceklerin dahi zorlanmadan yapacağı bir un helvası tarifi. Mutlaka sizler de evlerinizde denemelisiniz. Çok az malzemeleri sizi uğraştırmadan yapabileceğiniz bir tatlı tarifi. Mutlaka deneyin. Evet, kavurmaya devam ediyorum. Videoda gördüğünüz gibi kısık ateşte olmasına dikkat edelim. Ve rengi döndü. Hazırladığımız şerbeti üzerine ilave edelim. Ve hızlıca karıştıralım. Suyunu çekince ocağın altını kapatıp dinlenmeye bırakalım. Üzerine biraz da dövülmüş ceviz ekliyorum.
Yeterince karıştırdıktan sonra işte yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Ceviz de ayrı bir aroma katacaktır. Yeterince karıştırdıktan sonra dinlenmeye bırakalım. Çabucak soğuması için biraz karıştırdım arkadaşlar. Saniyeler içinde kıvam alıyor zaten. Biraz dinlendirdikten sonra hemen sunumumuza geçelim. Un helvamızı bir yemek kaşığı ya da bir dondurma kaşığıyla şekillendirebilirsiniz. Ben normal yemek kaşığıyla şekillendirdim. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Kokusu da evimi sardı. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki muhteşem ve lezzetli videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın. İstediğiniz tarifleri de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden hoşça kalın.